E kızım gece. Al bebeğim. Hı. Ekmek içine bayılırız. Gece al bebeğim. Hop. Hadi. Hop. Evet. Havada kapıyor ya resmen. Bayılıyor ekmeğin içine. Hadi bu son. Gel buradayım. Bitti mi? Gece. Al. Tam burada burada. Al kızım. Gece. Gece. Al bebeğim. Al. Hadi kalk ayağa. Hop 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 hop. Al. Ayağa ayağa hop. Hop. Evet. Aferin benim kızım. Hadi bakalım.